iki bin yirmi beşte Merkez Bankası sekiz toplantı yapacak. Her ay yaptığımız toplantılar sekize düşürülmüş durumda. sekiz toplantıda dediğim gibi kırk yedi buçukla girdik biz iki bin yirmi beşe ve yarın ilk toplantıyı yapacaklar. İlk toplantıyı Ocak enflasyonunu görmeden yapacak. Piyasanın beklentisi de iki yüz elli baz puan bir indirim. Bir sonraki yapacağı toplantı Mart toplantısı, Şubat'ı pas geçiyor dediğim gibi sekiz toplantı. Mart toplantısı en kritik toplantı. Çünkü Mart toplantısında faiz indirimleri devam ederse o zaman yerli hisselere de yarayacak bir senaryonun içerisinde oluruz. Aynı zamanda faiz indirimleri uzun vadeli tahvil içeren fonlar içinde sermaye getirisi yarattığı için son derece faydalı. Ama eğer Mart pas geçilirse o zaman bu senaryolar değişebilir. Peki Mart nasıl pas geçilir? O da yine dönüp dolaşıp enflasyona bağlı. Bizim bu enflasyon düşüşünü bir şekilde sağlamak zorundayız. Eğer sağlayamazsak çünkü o bahsettiğimiz patikaya girmek mümkün olmayacak gibi görünüyor. Ha, bir de şöyle bir senaryo var. Enflasyon düşmez ama faizler düşmeye devam ederse o zaman da tekrar başka bir yere dönmüş oluruz. O da ayrı bir şey. Onu da yaşayacağız, göreceğiz. Asıl konu enflasyonun düşüşü. Bu Mart ayını özellikle takip etmekte fayda var.